Değerli Erel Concept takipçileri, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir süredir sizlere bu kanalda birçok ürünün tanıtımını yaptık. Çok farklı ürünleri, akıllı ürün gruplarını, ledvance, Panasonic, Philips, Osram gibi çeşitli markalarımızın sizlere bu kanalda tanıtımını yapıyorduk. Ee, bildiğiniz üzere de E R E L B iki B nokta com isminde bir projemiz vardı. Özellikle toptan satış tarafında, özellikle kurumsal satış tarafında geliştirdiğimiz bir projeydi. Projemizin ikinci etabına geçmiş bulunuyoruz bugün. Sizlere bu videoda projeyi anlatacağım. Bu projeden nasıl faydalanabilirsiniz? X M L hizmetlerimizden faydalanarak global markaları kendi web sitelerinizde veya elektrikçi, bilgisayarcı, güvenlik sistemleri, e, işleri yapan firmaysanız buradaki global markaları müşterilerinize nasıl sunabilirsiniz? Bizden bu markaları nasıl tedarik edebilirsiniz? Sizlere bu sürecin tamamını anlatmış olacağım. O yüzden hemen videoya doğru geçelim. Değerli Erel Concept takipçileri, biraz önce bahsettiğim gibi bugünkü konumuz E R E L B iki B nokta com sitemiz. Öncelikle size sitenin genel hatlarından bahsedeceğim. Daha sonra sizleri bilgisayar ekranına alacağım ve bilgisayar ekranından bu siteyi nasıl kullanabiliyorsunuz, X M L hizmetlerimizden nasıl faydalanabilirsiniz, sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Şimdi E R E L B iki B nokta com projesinin asıl amacı kurumsal satışlar, yani daha doğrusu kurumsal müşterilerimize ve alt bayilerimize hızlı, hızlı ve kolay bir şekilde satış yapabilmek, yirmi dört saat sizlerin hizmetinizde olabilmek arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz, yani web sitemize girdiğinizdeki gördüğünüz bayi kanalı portalımız aracılığıyla hem X M L hizmetlerimizden faydalanabiliyorsunuz. X M L hizmetiyle kendi web sitenizde global markaları Philips, Panasonic, Osram, Wiko, Legrand gibi daha birçok dünya markasını ve yerel markayı stok tutmadan kendi web sitelerinizde satışa sunabiliyorsunuz. Aynı zamanda pazar yerlerinde satışa sunabiliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Sisteme kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Sisteme kayıt olduktan sonra sizlere marka bazında belli iskontolar var. Diyelim ki yerli bir markadan bahsediyorum. Jüpiter markasından bahsediyorum. Jüpiter markasının sistemde liste fiyatlarını görüyorsunuz. Ancak bayilerimize tanımladığımız farklı iskontolar var arkadaşlar. Nedir? Mesela Jüpiter markasında yüzde elli diyelim. Şu an kaç olduğunu bilmiyorum. Ee, yüzde elli iskonto tanımlanmış diyelim. Siz bayiniz onaylandıktan sonra sisteme giriş yaptığınızda piyasadaki o perakende satışların, yani son kullanıcıya sunulan fiyatların yüzde elli altında ürünleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde sizler de üzerine kar koyarak kendi web sitelerinizde müşterilerinize sunabiliyorsunuz. Ayrıca müşterilerinize sizin, sizin adınıza, e, sisteme girdiğiniz adreslere ve bize tabii ki, e, sizlere vereceğimiz WhatsApp numarası üzerinden, e, attığınız bilgilerle müşterilerinize direkt biz de ürünleri kargolayabiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda X M L hizmeti de alabiliyorsunuz. X M L hizmetlerimizin de yine, e, bayiniz, bayiniz onaylandıktan sonra hesabın menüsünde X M L bölümüne girdiğinizde arkadaşlar buradan kolaylıkla X M L linkinizi alıp kendi sisteminize entegre edebiliyorsunuz arkadaşlar. Sistem çok kolay işliyor. Ben şimdi size sistemi bilgisayar ekranında direkt ekranlar üzerinden anlatmaya çalışacağım. O yüzden sizleri bilgisayar ekranına doğru alıyoruz.
Biraz önce bahsettiğim gibi burada e, E R E L B iki B nokta com sitemize girdiğinizde sizleri böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar. Burada da genelde son kampanyalarımızı e, sizlere duyurmaya çalışıyoruz. Şu an bu arada Philips Guon'larda piyasanın en ucuzu diyebilirim. Bu kampanyayı değerlendirebilirsiniz. E, bunun yanında aşağı doğru indiğimizde çeşitli kablo markalarımızın fiyat listelerini buradan görebiliyorsunuz. Yine bazı ürünleri koyduk. Bloklarımızla ilgili ve markalarımızla alakalı e, çeşitli bilgiler var. Burada da yine sitemizle alakalı çeşitli bilgileri görüyorsunuz. Hemen size menüleri anlatmaya çalışayım. Buralarda yine ürün gruplarımız var. Kablo, anahtar, priz vesaire gibi. Şu butonlara tıkladığınızda arkadaşlar buradan mesela eğer kablo ile ilgili bir şey sormak istiyorsanız Hicran Başdoğan hanımefendinin kartının üzerine tıkladığınızda direkt kendisinin WhatsApp ekranına gidiyorsunuz ve kendisiyle yazışmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu yine iletişim bölümümüzde de var. İletişim bölümümüzü de anlatayım hemen. İletişim bölümümüze de geldiğinizde yine buradan bu kartların üzerine tıklayarak istediğiniz satış temsilcilerimizle direkt WhatsApp'ları üzerinden iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Menülerde ürün kataloglarımız bölümü var. Size hemen orayı da aktarayım. Ürün katalogları bölümümüzdense markalarımızın güncel kataloglarına ulaşabilirsiniz. Burayı mümkün olduğunca güncel tutmaya çalışıyoruz. Ama e, tabii ki bazen aksaklıklar olabiliyor. O yüzden e, hani en son listeleri görmek için bizden teyit edebilirsiniz. Ancak e, güncel tutmaya çalışıyoruz. Bazen yetişemediğimiz noktalar oluyor arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Birçok markanın, temsil ettiğimiz markaların buradan güncel kataloglarını, ürünlerini, fiyat listelerini çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hızlı ödeme ekranımız var. Buradan da yine diyelim ki bizden bir teklif aldınız. E, satış temsilcilerimizden ve ödemenizi kredi kartı üzerinden yapmak istiyorsunuz arkadaşlar. Onu da yine buradan hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sayfaya bağlanamadı ama. Evet, buradan ödeme ekranında ödemek istediğiniz tutara girip ödeme yap dediğinizde sizi kredi kartı ekranına yönlendiriyor. Buradan da hızlı bir şekilde ödeme yapabiliyorsunuz. üç yüz altmış derece sanal turumuz var. Buradan e, Ulus Rüzgar'la bulunan mağazamızı e, evinizin rahatlığında hızlı bir şekilde e, gezebilirsiniz. yirmi dört saat boyunca gezme imkanı sağlıyor arkadaşlar size. Hemen şuradan gittiğinizde bakın giriş diyelim. Bu şekilde mağazamızdaki standları, ürünleri gezebiliyorsunuz. Şuradan yukarı çıkabilirsiniz. Mesela biz birinci kata gidelim. Bu ürünlerin hemen hemen birçoğunu E R E L B iki B nokta com sitemizde zaten görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada ürünleri istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Hemen sizi şöyle anahtar prizlerin olduğu bölüme götüreyim. Bakın buradan Biticino serilerini gezebilirsiniz. Şuraya gelip Panasonic ile alakalı tüm ürünleri gezebilirsiniz, yaklaşabilirsiniz. Yine buradan da diğer katlarımıza çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi siz detaylı bir şekilde bakarsınız. Hakkımızda kısmı var arkadaşlar. Buraya geldiğinizde de Sizi ana sitemize aktarıyor. Erel Concept e, mağazamızın ana sitesine aktarıyor. Burada da yine Erel Concept firmamızla alakalı çeşitli bilgileri, bünyemizde bulunan markaları vesaire tamamını görebiliyorsunuz. Hemen şuradan geri gidelim sitemize. Şimdi bayilik başvurusu kısmına geldiğimizde ise buradan tıkladığınızda buradaki formu doldurarak hızlı bir şekilde bayilik başvurusu yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde bu bilgileri dolduruyorsunuz ve arkasından bizim ekranlarımıza düşüyor zaten bayilik başvurunuz. Biz de bunu onaylayıp gerekli bilgiler doğruysa sizinle iletişime geçiyoruz, onaylıyoruz. Akabinde bayilik başvurunuz hazır olmuş oluyor arkadaşlar. Şuradan bayi girişi yaptığımızdaysa sizi Erel B iki B portalımıza yönlendiriyor ve burada birçok ürün var. Tabii burada gördüğünüz fiyatlar liste fiyatları arkadaşlar. Bu kabloların falan fiyatları tamamı liste fiyatı. Siz bayi girişi yaptığınızda buradan, e, çok daha düşük fiyatlar göreceksiniz. Mesela şöyle yapalım. E, markalarımıza gelelim şu aşağıdan. Bakın burada da yine birçok alanı hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. üç yüz altmış derece sanal tur vesaire, diğer listelerimiz, banka bilgilerimize vesaire buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Markalarımız diyelim. Mesela buradan A C K markamıza gidelim. Bakın şu an liste fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar ve iskonto uygulanmamış şekilde. Ben şimdi şöyle yeni sekmede açayım. O sayfayı kaydetmemek için giriş yapacağım. Ben kendi tanımlanmış bilgilerimle giriş yapıyorum. Siz buraya Google'da da çok rahat bir şekilde kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın A C K markasındayım. Sayfayı yenilediğimde iskontolar geldi arkadaşlar. Şu an yüzde elli sekiz iskonto tanımlıymış bayilikte. Buradan yüzde elli sekiz iskontoyla ürünleri alabiliyorsunuz. Çeşitli fiyat güncellemeleri gelecek arkadaşlar. Burayı takip etmenizde fayda var ve, e, çok hızlı bir şekilde de siparişleriniz kapınıza kadar teslim ediliyor. Ve en büyük artısı, eğer elektrikçi, bilgisayarcı vesaireyseniz, yani bu tarz işler yapıyorsanız arkadaşlar ve stok tutmak daha küçük firma için maliyetli olduğu için buradaki sistemi kullanarak müşterilerinize çözümler sunabilirsiniz. Müşterilerinize çözüm önerileri sunabilirsiniz. Bu da tabii ki müşteriyle sizin aranızda oluşan hem güveni daha sağlamlaştıracaktır, hem ürün çeşitliliğinizi arttıracak, hem de müşterilerinizin ihtiyaçlarına hızlı bir şekilde cevap vermeye başlayacaksınız arkadaşlar. O yüzden mutlaka erel b iki b nokta com'daki bayilik kaydınızı yaptırın. Kampanyalı ürünlerimiz geliyor. Gerçekten on beş günde bir her hafta mutlaka kampanya bültenleri yayınlıyoruz. Şuradan göstermem gerekirse hemen onları da size göstereyim. Ve şu ana sayfaya tekrar gelelim.
Kampanyalı bülten ürünlerimiz bölümü var burada. Buraya geldiğinizde çok uygun fiyatlarda, daha da bu fiyatlar daha da düşüyor. Ee, zaman zaman daha uygun ürünlerimiz de geliyor arkadaşlar. Buraları takip ettiğinizde çok hızlı ve e, kolay bir şekilde buradaki kampanyalı ürünleri de kendi markanız, mağazanız veya müşterileriniz için tedarik edebiliyor oluyorsunuz arkadaşlar. Bayilik başvurusu tamamen ücretsiz bir şekilde yapılıyor şu anda. Mutlaka bayilik başvurunuzu yapıp sisteme dahil olun arkadaşlar. En azından kampanya bültenlerimizi mail aracılığıyla veya web sitemiz aracılığıyla mutlaka takip edin. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, bu konuyla alakalı soru, görüş veya öneriniz, yorumlarınız ya da kafanıza takılan farklı bir şey varsa mutlaka ben videonun altına iletişim bilgilerimizi bırakıyorum. Oralardan bize ulaşabilirsiniz. Videonun altında da yine yorum yaparsanız, yorumla, yorum aracılığıyla sorular yöneltirseniz buradaki soruları da mutlaka cevaplamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.